Selamlar arkadaşlar, ben karşınızda Tufan Diler. Bugün sizlere daha önce Nimo TV'de yayın yapıyordum. Oradan kırptığımız videolardan bir edit deneyeceğim abi. Eğer ki başarırsak düzenli olarak YouTube'a da videolar gelecek. Video atmaya çalışacağım. Her akşam nonolive'da canlı yayında oluyoruz. Bunu da bilgilendirmek istiyorum sizi. Videonun açıklama kısmına nonolive linkimizi de zaten bırakacağım. <clears throat> Discord linkimizi de bırakacağım. Hani gelirseniz sohbet, muhabbet, hoş beş. Hani beraber de oynuyoruz zaten izleyicilerle. Hani PUBG çekemiyorum ekran kartımdan dolayı. Bunu daha önce de sordum. Herhangi bir daha önceki videolarda yorumlar kısmına cevap veren olmadı. GameLoop dışında PUBG Mobile için önerebileceğiniz bir program var ise önerilere açığım. PUBG Mobile oynamak istiyorum yayınlarda. Fakat ekran kartımdan dolayı oynayamıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ara ara yine sohbet muhabbet atacağım. Şu anda 3, 6, 9, 11 tane bir kesit var. 30'ar saniyelik falan. Onlara başlayalım. Aralarda görüşürüz.
İsim mi olur ya?
Bir düşman kaldı.
Az edep ırz ya.
Hepsini aldım ben.
Hepsini aldıysan bir tane adam ne kaldı?
Aa burada. Değil mi? Bir şey var burada.
Çıktı mı totem yapıyorsun?
Çözüyor la, çözüyor çözüyor.
Aa burada burada burada.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Aa çok kötü.
Bak bak.
<laughs>
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Ne görecekler ki? Öyle kolay kolay ölmem.
Tamam.
50 kill
Düşman görüldü.
yapamayacağız. Merak etme.
Ana nereden ışından nereden çıktı o? Orada.
Bir düşman kaldı.
Oh be. Hadi abi.
Ya aynı ben ya, aynı ben.
Şeyde mitte mitte mitte.
Hadi abi.
Mitte. Al abi E'si.
Parası da yok.
Solun.
Spectre varmış.
Yok yok yok. Bu taraflara bir yere geldi.
Hızlı Tarık hoş geldin güzel kardeşim.
Bak. Vurdum bir iki.
Bela.
Ve en
Haha. Abi kan çıkarıyorum.
Bak öldü ben ne yapayım?
Ben kuruyorum B'ye.
Ayakta kalan son oyuncu.
78.
Can Deniz resmen kastı oynuyor şu an.
Ama bana var dediler. Ayo.
Tamam yenge, teşekkürler.
Hadi abi çek şu silahı.
Oy!
Oy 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 oy. Çek ruhları, çek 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 çek. Yok mu bir beşimiz?
Gel gel.
Av başladı.
Evet.
Ne görecekler ki?
Orada abi işte.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de orada.
Bela. Derdin ne senin, belamı istiyorsun bela.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son oyuncu. Titriyecekler. Hepsi benim. Bir düşman kaldı.
Helal olsun abim be. Helal, güzeldi.
İyi oynuyorum da. Düşmüşüm ben biraz formdan ya.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Beşimi ver, beşimi.
Abi sen o zaman beşini al. Burayı bana bırak.
Çıkamadım ya.
Geldi.
Bela hemen clipping.
Siz alırız bence.
Çekilin yolumdan.
Abla kızdı.
Kim?
Çekilin yolumdan diyor. Bağırıyor bize.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki?
Tufan abi konu kapmış gelmiş. Sağda sağda.
Girdik ya.
Var burada.
Markete gitmek için diyorum. Niye duş alıp süsleniyorsun?
Ne görecekler ki?
Sosyalle bir şeyin mi var hani? Elif kargocu mu marketçi mi? Karar ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, benim canım azdı zaten.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
Reis.
Aynen gördüm.
Ah be. 65 vurdum ona.
Abi kurtaramadım. Öldürdüm de onu. Kurtaramadım.
Spike düştü, Spike'ı tutun bari. Geldi. Bak o silaha alışırsan can çok tehlikeli bir silah.
Bir düşman kaldı.
Hayır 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 hayır.
O, aa, Reyna nereye gitti?
Titriyecekler. Bir düşman kaldı. Hayatın boşa gitmeyecek. Son sayı.